Birazcık konuşalım mı?
Biraz.
Kaan Bey merhabalar, nasılsınız? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Aydınlık Evler Tiyatrosu nasıl geçti?
Evet, evet.
Güzeldi, çok güzeldi. Demet Akbağ'ı izlemek, Salih'i izlemek, bütün oyuncuları izlemek çok güzeldi.
Peki bunun dışında neler yapıyorsunuz? Yeni dizi Sipahi hayırlı olsun diyelim.
Vallahi çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Partneriniz Özge Hanım'la birlikte.
Evet, Özge çok sevdiğim bir arkadaşım. Zaten Serkan da öyle beraber çalışmıştık. O yüzden onunla çalışmak çok konforlu ve keyifli olacak diye düşünüyorum. Çok severim ikisini de.
Set başladı mı? Çekimler başladı mı?
Daha başlamadı. Ekim gibi başlayacağız. Böyle.
Pınar Hanım, sizin diziyi soralım, nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Biz de işte bu pazar inşallah yayınlanacak. <laughs> Siz bizim her gittiğimiz yere <laughs> gelecek misiniz arkadaşlar diye.
<laughs> Son olarak ilişkiyi soralım.
Evet.
Çok güzel giden bir ilişkiniz var. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili? Söylemek istersiniz. Neler söylemek istersiniz?
Bir evlilik düşüncesi var mı? Olur mu?
İleriye dönük bir düşünceniz var mı?
Pınar Hanım belki bir teklif bekliyordur.
Hayır öyle.
Dostlar. Çok iyi giden bir ilişkimiz var. Çok da mutluyuz. Böyle her dakikada bir yerden çok çıkmak istemiyoruz ama hayatımızda yaşayıp işte oyunlar izlemek, biraz hayatımızdan keyif almak istiyoruz. O yüzden bizim için her şey çok güzel.
Peki maşallah diyelim.
Sizin için de güzeldir
<laughs>
<laughs> Güzel güzel,
inşallah.
Evet, sizin için de güzeldir inşallah.
bizim için de biz de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Çok
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı
teşekkürler.
Biz de çok
Hayırlı
akşamlar. Çok
teşekkür ederiz.
akşamlar.
sağ olun.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Elim sayende dur.
Ver bir